Aferin. Ah. Hı. Yavruları buldum. Ha, yavrular buradaymış. Maşallah size, maşallah size. La Allah yardım etsin la size. Allah size yardım etsin la. Size yavruları buldum. Heh. Tamam, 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 tamam. Hadi in. Maşallah size, maşallah size, maşallah size. Heh. Tamam, ben sizi buldum. Bundan sonra artık buraya her gün getiririm, merak etmeyin. Mecbur tavuk getirdim şimdi. Ya en azından aç kalmasınlar. Burada anneyi bekliyorlar, zavallı anne. Gariban nereden bulsun, mecbur. Şimdi onlara artık mama getiririm, buraya mama dökerim. Şimdi bir çuval mama getir buraya dökerim. Yerlerini bilmiyordum. Şimdi yerlerini öğrenmiş oldum. Bir de soğuk getirdim ki bu sıcakta bir de bunlara su getirmek lazım. Sular da yok zavallıların. Bunlara su da getirmek lazım. Ha, o fırlağı bir tanesini koparttı. Hey, o fırlağı bir tane aldı. Hı.